Aile.
Hepimizin edebiyat dünyasında çok yakından tanıdığı İnci Aral bence çok güzel bir örnek. Çok tipik bir Anadolu kasabasında bir hayat yaşıyor. İki çocuğu var, iki oğlu var ve içinden bir şeyler üretmek geliyor. Bunu Derya Hanım çok daha iyi bilecektir. Bir yaratıcılığı var kadının içinde ve bunu ifade etmek istiyor. Bu resimle olabilir, roman yazarak olabilir, herhangi bir başka işle olabilir. Ama eşine bunu söylediğinde, senin zaten işin var, işin var, iki tane çocuğun var, onları büyüteceksin, daha ne istiyorsun diyor. Ve İnci Aral diyor ki ev, pazar ve okul arasında, bu üçgen arasına sıkıştırılmış bir hayat yaşıyordum ben. Ve İnci Aral bunu kırıyor. Ve bugün Türkiye'nin en...
Kocası da onu kırıyor mu bütün bunların üzerine?
Hayır ama elbette o ortamda boşanmak, boşanma sonrasında tırnak içinde ne demekse dul kadın olmanın bütün zorluklarını yaşıyor.
Ha. Peki boşanıyorlar mı?
Evet.
Şaşırdın herhalde.
Şaşırmadım. Yani aslında yani ev, okul ve pazar arasında gitmek yerine, yani bir ailenin içinde olmak yerine bunu yırtıp daha başka bir yere gitmek ve boşanmak mı?
Çünkü onun alternatifi değil ki Beyazıt.
Yani hayır, ben kötü bir şey olarak söylemiyorum yani.
Yani aileyi yıkalım ve başarılı kadın olalım değil. Başarılı kadın modeline öyle bir kısır üçgen müsaade etmediği için.